Merhabalar değerli izleyenlerim, kıymetli takipçilerim. Bugün birlikte herkesin evinde severek tükettiği biskrem tarifi yapacağız. Biskremi evde nasıl basit bir şekilde yapabiliriz? Bunu göreceğiz. Şöyle önden her zaman olduğu gibi bitmiş halini sizlerle paylaşıyorum. Ve hemen tarifimize hiç beklemeden başlayalım. Kabımızın içerisine 125 gram tereyağını önceden ısıtıp ilave edelim. Tereyağı 250 gram olarak satılır. Yarısını ilave edelim, yeterlidir. İçerisine 1 adet vanilya şekerini ilave edelim. 1 adet yumurtayı ilave edip spatula yardımıyla karıştıralım. Malzemeleri birbiriyle kaynaştıralım. Bir çay bardağı sıvı yağını ilave edelim. Bir su bardağıyla pudra şekerini ilave edelim. Spatula yardımıyla bol bol karıştıralım. Pudra şekerini eritelim. Pudra şekerini burada eritmemiz çok önemli. Bir çay bardağı sıvı yoğurdu ilave ediyoruz. Spatula yardımıyla karıştırmaya devam edelim. Bol bol karıştıralım. Toplamda 200 milim bardak ölçüsüyle 4 su bardağı unu ilave edeceğiz. Kontrollü bir şekilde yavaş yavaş ilave edelim. Tam ölçülü biskrem tarifi olduğu için 4 bardağı kesinlikle geçirmeyelim. Su bardağı ölçüsü normalde evlerde kullandığınız su bardağı ölçüsüdür. 200 milim bardak ölçüsü.
Gördüğünüz gibi yavaş yavaş ilave ediyorum. Bu şekilde ne kadar ilave etmem gerektiğine karar veriyorum. En son olarak bir adet kabartma tozu kullanacağız. Kabartma tozunu keklerde, bu şekilde kurabiyelerde her zaman en son olarak ilave edelim. Hemen işlemi görmeye başlamasın. Elimizle en az bir dakika boyunca yoğuralım. Yumuşacık, kulak memesi kıvamında bir hamur olması gerekiyor. Görüyorsunuz, yoğurdukça hamur kendisine geliyor. Çok rahat bir şekilde yoğrulan bir hamur. Kesinlikle sizi fazla zorlamıyor. Şöyle hamurun son kıvamına bakalım. Elimle şöyle bastıracağım ve size kıvamını göstermeye çalışacağım. Çok yumuşak bir biskrem hamuru gördüğünüz gibi. Tam ölçülü olduğunu söylemek isterim. Şimdi hamurumuzun yarısını bir fırın kağıdının tam ortasına alalım. Üzerine bir adet fırın kağıdı daha yerleştirelim. Elimizle bastıralım, düzeltelim. Merdane yardımıyla gördüğünüz gibi açma işlemine başlayalım. Fırın kağıdını çevire çevire açma işlemini gerçekleştiriyoruz. Çok rahat bir şekilde açılan bir hamur. Kesinlikle bizi zorlamıyor. Biskrem için bir adet çay bardağına şöyle 100 gram da normalde evlerde kullanılan çikolataya ihtiyacımız var. Çay bardağıyla gördüğünüz gibi şeklimizi vermeye başladık. Bir şeker kaşığı kadar normalde evlerde kullanılan çikolatayı ortasına yerleştirdim. Tersine çeviriyorum. Çay bardağıyla yeniden şekil veriyorum. Kenarlarına şöyle baskı uygulayacağız elimizle. Şöyle biraz bastırmamız gerekiyor. Ve biskremin şeklini vermiş olduk. Fırın tepsisine dizmeye başlıyoruz. Aynen şu şekilde, aynen bu şekilde de yapabilirsiniz. Görüyorsunuz, çok rahat bir şekilde şekli verebiliyorsunuz.
Sizi hiç uğraştırmayan bir tarif. İnanın evde kendi yaptığımız biskrem normalde satın aldığımız biskremlerden çok daha lezzetli. Bir oturmada şöyle bir iki tane değil, bir 10 tanesini falan yiyor insan. Birkaç defa daha sizlere şekli nasıl verdiğimi gösteriyorum. Kenarlarına elimizle baskı uyguluyoruz. Sizlere ne kadar hızlı yaptığımızı göstermek istedim. Toplamda yarım saatte bütün hamuru yapabilirsiniz. Şekil o kadar hızlı bir şekilde verilebiliyor. Şöyle hazırladığımız biskremleri sizlerle paylaşıyorum. Geri kalan hamurumuzu ortada birleştireceğiz. Şöyle bir yuvarlayacağız. Üzerine yeniden fırın kağıdını yerleştireceğiz. Merdane ile açma işlemine devam edeceğiz. Görüyorsunuz. İşlem o kadar basit. Malzemesi az olan bir tarif. Hazırlamış olduğumuz biskremleri şöyle sizlerle paylaşıyorum. 180 derecede altlı üstlü fırında 15 dakika pişirdim. Gördüğünüz gibi bir kürdan yardımıyla üzerine şekiller veriyorum. Siz istediğiniz şekilde şekil verebilirsiniz. Bıçak yardımıyla da bu şekli verebilirsiniz. Söylediğim gibi altlı üstlü fırında 15 dakika pişirdim. Herkesin fırını değişik şekilde pişirebilir. Hemen fırından çıktığı halini sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle yakından göstermek istiyorum.
Görüyorsunuz. İnanın çok lezzetliydi. Bunu samimiyetimle söylüyorum. Garantili bir tariftir. Denemenizi size tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Beğen butonu tıklamayı unutmayınız. Malzeme listesi ekranın sağ alt köşesinde olacak. Sizlerle şöyle iç dokusunu paylaşmak istiyorum. Elimle şöyle bastırdığımda dağılıyor gördüğünüz gibi. Hemen lezzetine bakacağım. Sizlerle paylaşacağım. Instagram'dan beni takip edip bana destek olabilirsiniz. Deneyecek arkadaşlarıma afiyet olsun demek istiyorum. Yorumlarınızı eksik etmeyiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şimdilik hoşça kalın.